Buz tuttu kalbim, somsoğuk cildim. Kar kış demeden arabaya bindim. İntikam dedim, gününü bekledim. Defteri kapattım, zamanı çek dedim. Geldi çattı bak doğma günlerim. Adres aradım, yolunu gözledim. Maske yüzümde, makine belimde, bıçak cebimde, muşta elimde. Bana sakın ters yapmayın, çünkü psikopatım, iyi anlaşın benle. Yanımdaysan eğer kral hissedersin, karşıdaysan eğer sıçtım dersin. Bak bu dersim sana ödev olsun, kulaklarına da hani küpe olsun. Yapacak bir şey yok, zaman senin olsun. Bu son merhamet, gerisi bir yoksun. Canlı kanlı hava, yanımda kurtlar. Sofrada gezi dolu çok sırtlan var. Köstebek dolu güvencede yok bak. Belimde sustalı çıkmasın maazallah. Canlı kanlı hava, yanımda kurtlar. Sofrada gezi dolu da çok sırtlan var. Köstebek dolu güvencede yok bak. Belimde sustalı çıkmasın maazallah. Yolumuz kirli ama izimiz izdir. Hedefimiz büyük hani zirvede çekin. Çekin değil inan hiçbir şey şaka. Sadece turluyor Mona Lisa burada. Ekibim sağlam, kafaları kısmen. Duruşumuz ciddi, hedefimiz ise yüzümüz kirli, içimiz güzel. Her şeyin sonu var ulan be peder. Vuramadım sana ama kuramadı bana. Hani yanılan cisine veririm penisimi. Beni tanımlayamayan cisimlerin kafa tutuyorum. Bu da benim makine yerinde devede gizli. Bir kurşun bir ömre bedeldir. Bir can var yok dokuz can asla. Taktım sürtüne büyük tasma. Rahat ol oğlum, bu kadar kasma.